Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün evlatlara bir ufak bir iç parazit olarak filan yemek hazırlayacağım. Bunu da size de göstereyim dedim. Siz de hazırlayabilirsiniz evde. Ben mama olarak kuzu etli pirinçle Bonoçipo kullanıyorum. Kuzu etli pirinçle Bonoçipo. Güzel. Ben memnunum mamadan. Çok mama denedim arkadaşlar. Verdiğim paralar gerçekten boşa gitti. Aldığım mamada para da boşa gidiyor. Mama da isteyerek yemiyor hayvanlar. Şimdi mamanın içine iki tane yumurta atıyoruz. Şöyle kırılsın üzerine kabığıyla beraber. Ondan sonra 3 dilim havuç yapıyoruz. Havuç rendeleyin. Şöyle içine rendeleyin. Şöyle güzelce ne bolcana güzelce ne bunu şey yapıyoruz arkadaşlar. Rendeledikten sonra bu havucun faydası hayvanlarda kaşıntı falan oluyor ya. Kaşıntı kanında bakteri oluşuyor. Anladın mı? Kanında, kanı için güzel, o kaşıntıyı kesecek. Bunu havucun faydası. Hayvanın parazitlerini yok edecek. Tamam. Şimdi bir tane daha doğrayalım. Şunun tanesini, denesini alalım. Şöyle. Güzelce ne? Bakım önemli arkadaşlar. Köpekte evlata bakarsanız güzel olur. Bakmazsanız daha olur. Değil mi? Öyle mi diyorlar? Ya. Bir dilim de peynir. Şöyle bir dilim de peynir atıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Güzelce ne? Ondan sonra şöyle yarım bardakta zeytinyağı. Zeytinyağının da hakiki zeytinyağı arkadaşlar. Hakiki zeytinyağı içine atıyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra burada barfımız var. Ondan sonra pilav. Bu dişi köpeklerimiz için. Bunlar dişiler için. Bu ayrı. Bunu hazırlamayacağız. Bu erkek köpeğimiz için. Bunu güzelce Aha. Güzelce karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra evlada vereceksiniz. Bitti bu kadar. Şimdi güzelce dökeceğiz evlada. Bakım dediğim gibi önemli. Hayvana bakarsanız güzel olur. Bu şekilde. Mauro gel oğlum. Gel babam ben. Mauro'ya vereceğim. Gel. Hah. Hah. Bomba gibi yiyecek onu. Onun yarısını yiyecek zaten. Yarısından fazlasını yer. Öbür yarısından fazlasını da önünde mama bırakmayın. Günde bir defa mama verin. Bir defa ben günlük öyle besliyorum. Günde bir öğün yemek veriyorum. Sadece bir öğün. Ve önünde mama bırakmıyorum. Mama bırakırsanız önünde iştahı belli bir zaman sonra kapanabilir hayvanın. Dişi köpeğimizin de mamasını hazırlayalım. Şuradan mamayı da göstereyim. Arkadaşlar, kuzu etli pirinçli Bono çipa kuzu kullanıyorum. Kuzu etli pirinçli. İnternetten adamların fabrikasından evine teslim yapıyorlar. Tamam arkadaşlar. Tavsiye ederim. Herkese tavsiye ederim. Güvenle alabileceğiniz mama. Güzel bir şekilde yiyecek. Bir ölçek katıyorum. Bir köpeklik bu ölçek sadece. Bir köpeklik. Günde bir öğün. Ondan sonra bende 3 tane dişi var. 3 tane dişi olduğu için 2 tane atıyorum. 2 tane üçüncünün yerine de bu kuru mama sadece günde hemen hemen 900 gram. Benim ölçek 900 gram yeterli. 900 gram yeterli. Ben 3 köpeğe vereceğim için bir de barfım da var. Hazır barf yaptırıyorum Antalya'da. Barfı da döküyorum içine. Ve bu 3 köpeklik olmuş oluyor. Onu kendim ayarlıyorum ona göre. Bir de hazır pilavımız. Pilavı da katıyoruz. Heh. Güzel. Pilavı da kattık. Ve bunu da karıştırıyoruz arkadaşlar. Aynı şekil.
Ama barf da önemli. Aldığınız barf da önemli. Aldığınız mama da önemli. Yani verdiğiniz hayvanlara parazit yapmayacak. Ve bunların haftada bir hapını veriyorum. Parazit olarak. Uf, döküldü yere.
Tavuklar yer.
Tavuklar da yer, şey de yer. Benim kızlar da yer zaten kokusundan şimdi burada da salacağım onları. İlk önce erkek yemeğini yesin. Ondan sonra onlara bu şekilde yemek hazırladık arkadaşlar. Evet. Erkeğin önünde kalan yemeği o daha yiyecek. Marul, tamam mı oğlum? Gel. Gel. Gel babam, doydun mu, yeter mi? Yiyecek mi? Gel. Gel bakayım oğlum. Ha? Ha? Yemiyor mi? Tamam. Yiyecek mi? Ha. Ha. Ye oğlum bakayım. Ha?
Fatih şunu yok etme.
Ha? Ne? Kakasını temizleyeceğiz. Kakalarını alıyorum ben zaten. Hemen. Kakalarını da devamlı alırsanız, bu şekilde kakalarını da devamlı alırsanız bulunduğu yerde hastalık yapmaz. Artı bunu biraz sonra gene yiyeceksin. Bu kadar kaldı. Yedi. Ama biraz sonra gene vereceğiz. Bu erkeğin maması. Aha. Bunu buraya koyalım. Şimdi kıza yemek vereceğiz. Kızın yemeğini. Ölçek olarak da ayarlayabilirsiniz. Banyo tası. Banyo tası, ölçek. Ona göre kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Günde bir öğün. Bu şekil bir günde bir öğün verdiğiniz zaman yeterli. Şimdi salacağım gözünüzün önünde de onu da dişiyi de yedireceğim. Adel gelsin, Adel'e. Adel kızım. Gel bakalım ya.
<laughs>
Kızımız, dişimiz Adel. Görün bakın işte. Şunun görüntüsüne, şöyle tüyüne. Bakım önemli. Ne kadar güzel bakarsanız o kadar güzel böyle tertemiz kalır. Arkadaşlar. Bir de köpeğinizi alıştırın. Yemek yerken falan böyle saldırma olayı yok, yemeğini kıskanma olayı olmasın. Çünkü büyük bir zarar açabilir size ilerleyen zamanlarda veya bir çoluğunuza çocuğunuza yemeği yerken bırak. Yemeği yerken geri alıp geri koyabilirsiniz böyle. He, ne var? Yiyeceğim mi? He, he, he. Al bakalım. Ha. Bu şekilde koyabilirsiniz. Yani yemeğini kıskanmasın arkadaşlar sizden. Onu söyleyeyim. 10 numara bir A kaliteli benim damızlık dişim bunlar. Mauro. Ne oldu? Yatıyorsun orada. He? Mauro benim Türkiye şampiyonu. Türkiye şampiyonu. ASCR'li kızlarım benim. Rottweiler Von Babuş. Videoları beğenin arkadaşlar veya bir ufak bir yorum yapabilirsiniz. Maşallah falan diyebilirsiniz. Kaliteli yavru istiyorsan dediğim gibi benim numaram 0532 440 1078. Antalya Manavgat'ta yaşıyorum. Rottweiler Von Babuş benim patentim. Herkes ulaşabilir. Her ilçeye de gönderim yapıyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Hayırlı kandiller bu arada. Bugün kandil. Hayırlı kandiller. Cümleten herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.